Videoya geçmeden önce 2024 yılı bitiyor ve ben de 2024 yılı bitmeden önce kısa bir özet hazırladım. Bu kısa özeti ise sizlerle paylaşacağım. 2024'te YouTube kanalımızın özeti diye bir özet. 2024'te hangi serilere başlamışız, neler yapmışız, hepsini teker teker bakacağız. Hatta ilk başta başladığımız oyun serilerine bir bakalım. İlk başta 2024'e girer girmez The Witcher 3 Wild Hunt serisinden başlamışız ama 10 bölüm sürmüş. Yani 10 bölüm çekmişiz, sonra bırakmışız yarım yamalak. Daha sonra Tomb Raider 2013'e tekrar başlamışım. 7 bölüm çekmişim ve tekrar bırakmışım. Daha sonra Life After serisinden başladık. Yani seri derken daha çok oyun genel bir anlamda. 18 video, 25 canlı yayın yapmışız. Halen Life After videolara gelmeye devam ediyor ki gelmeye devam edecek. Hatta konusu açılmışken de bu cuma, yani 3 Ocak Cuma günü yeni bir güncelleme geliyor. Büyük bir güncelleme, sezon 7. Onun videosu gelecek. Yayın da yapabiliriz bu durumda. Şimdi sıradaki serimiz Minecraft Survivor'da başlamışız. 2024 model. Her zaman eksik olmaz Minecraft Survivor serilerimiz. 11 bölüm sürmüş. Daha da zaten devam ettirmemişim. 2025 model gelecek. Tabii 2025 model 2025'te gelecek. Muhtemelen daha geniş, daha kapsamlı bir seri yapmaya çalışacağım. Hatta canlı yayınlarda da oynayacağız bu seriyi. Normal hayatta kalma serisi olacak muhtemelen. Hardcore yapmam. Zaten yeni güncellemeler de gelmişti. Yeniliklere bakarız. Dediğim gibi böyle uzun süren bir seri yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem. 5. serimiz Sherlock Holmes Chapter 1 başlamışız. 2 bölüm sürmüş. Bu seri Temmuz ayında başladık. 2 bölüm sadece. Ondan sonra gene yarım yamalak bırakmışım. Ama duruma göre tekrar başlayabilirim bu seriye. Bu seri tabi bu oyun benim bayağı ilgimi çekmişti çünkü. Zaten Epic Games'te de indirimde, isteyenler alabilirler. 9 Ocak'a kadar halen devam ediyor indirimler. Kaçırmayın bence. Daha sonra 6. seri GTA San Andreas serisi 2024 nostalji olsun diye başlattım. 2 bölüm sürdü, sonra bıraktım. Yani GTA San Andreas'a tekrar başlamak mantıksız oldu aslında. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama yani boş kalmasın diye yaptım bunu.
Devam eder miyim? Zannetmiyorum. Devamı gelmeyecek. Genshin Impact başlamışız. 5 video çekmişiz. 15 canlı yayın. Aslında yani canlı yayınlarla başladık daha çok bu seriye. Devamı gelir mi? Gelecek gibi gözüküyor açıkçası. Nereden baksanız 2 aydır oynamıyorum bu oyunda. 8. seri Call of Duty Modern Warfare 2 başlamışız. 6 bölüm sürmüş. Modern Warfare 3 başlamışız. 4 bölüm sürmüş. Daha sonra Crysis 1 Remastered'e da başladık. 2 bölüm sürmüş tabi. Sonra niye bıraktım? Sonra bir sevmediğim bir hata yüzünden oyunu bıraktım. Devamı gelmez zaten. Ha, gelir mi bilmiyorum. Belki şans veririm bir kez daha. Resident Evil 4 Remake serimiz var. 5 bölüm. O da çok fazla izlenmediği için de ben devam etmek istemedim. Ki ben de pek beğenmedim açıkçası Resident Evil 4 Remake'i. O yüzden bıraktım bu oyunda. Son serimiz var. The Witcher 3 Blood and Wine 7 bölümlük, yani 7 yayınlık bir seri olmuş. Aslında 2004'te başladığımız en güzel oyunlar, oyun serilerine bakınca aslında The Witcher 3 birinci sırada yer alıyor. İkinci sırada Genshin Impact. Yani üçüncü sırada ne yer alır? Call of Duty olur diye düşünüyorum. Yani 2004'te zaten pek bir şey yapamadık. Yani 2003 gene daha çok, gene daha iyiydik açıkçası. Tabii 2025'te nasıl olacak onu zaman gösterecek. 2024'te paylaşılan video sayısı ise 76. Bu video ile beraber 77 olacak. Yarın ayın son günü, yani 31 Aralık. Yarın video gelebilir mi bilmiyorum. Yarın gelebilir, gelmeyebilir de. Gelirse 78 video olacak. 2024'te yapılan canlı yayınlar ise 67 olmuş. Bunu 68 yapabiliriz. Bir yayın gelebilir yarın veyahut gelmez, bilemiyorum yani. Bu tamamen bana kalmış bir şey. 2024'te paylaşılan shorts videoları ise 6. Çok, bayağı çok yeter. 2024'te paylaşılan gönderiler 20. Yani 20 tane toplulukta gönderi, yani açıklanma, duyuru paylaşmışız. Aslında istediklerim çok fazla oldu, yani onu 20 yerine 30-40 yapabiliriz. 2024'te oluşturulan oynatma listeleri ise 17, yani 17 tane liste oluşturduğuma göre mantıken başladığımız oyun seriler, canlı yayınlar, canlı yayınlardan aldığım video kesitleri bu şekilde durumu açıklayabiliyor.
Toplam video görüntülemeleri 11.196, yani 2024'te paylaşılan videolar izlenme 11.196. Toplam shorts görüntülemeleri ise 856. 6 tane paylaştık. En son şey paylaştık. PS5 Pro fiyatını bilgisayar toplama. Nereden baksan %70'ini o kapsıyor. Toplam yayın yani yayın görüntüleri ise 4121. YouTube kanalımızda canlı yayınlara başladığımız yıl 2024 oldu. Bence bu güzel bir gelişme. Abonemiz de zaten 290. Muhtemelen 2024 bitmeden biz 300 aboneyi göremeyeceğiz. Artık 2025 yılında 300 abone göreceğiz diye düşünüyorum. Ondan sonra toplam görüntüleme ise, yani toplam görüntüleme dediğimiz video, shorts, canlı yayınlardaki izlenme sayıları 16.173. Bu yıl paylaştığımız toplam video, shorts ve yayın 149 olmuş. Yani bununla paylaşırsak bu videoyu da 150 olacak. Yani bu özet de bayağı uzun oldu ama bence güzel ve geniş kapsamlı bir özet oldu. Yani açık gelişme devam ediyor diyemeyeceğim ama yani olayı bende tabii ki. Yani ben fazla kullanmıyorum kanalı. En son mesela 10 gün önce video paylaşmışım. Yani bu videoyu da en son ne zaman paylaştım? Geçen hafta muhtemelen paylaştım. En son 6 gün önce canlı yayın açmışız. Şimdi düşünüyorum, canlı yayın açacağız ama hangi oyunların canlı yayını yaptık onu düşünüyorum. Bu hafta bir iki tane canlı yayın açabilirim. Yani duruma bağlı. Neyse, lafı daha fazla uzatmayacağım. Zaten 9 dakika olmuş bu video. Ki zaten bu videoyu da bugün ya da yarın gelecek videoyla beraber paylaşacağım. Yani Life After videosu olacak. O zaman siz o videoyu atayım hemen. O videoda zaten mikrofon yok. Mikrofonsuz bir şekilde video. Kutu açılımı gibi bir video, o yüzden mikrofon açmaya gerek de duymadım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda ya da yeni yılda yeni videolarla, yeni içeriklerle, yeni yayınlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.